Batman, son 3 yılda planlı, bütüncül ve insan odaklı bir kalkınma sürecine girdi. Valiliğimiz ve belediyemiz, sosyal destekten altyapıya, eğitimden sağlığa, çevreden güvenliğe kadar her alanda eş zamanlı yürütülen kapsamlı bir dönüşüm programını hayata geçirdi.
Bu 3 yıllık süreçte hazırladığımız videoda toplam 277 projeyi tek tek anlattık. 277 proje. Ve her bir başlığın altında şehrin hayatına dokunan yüzlerce çalışma var.
Bakın biz belediye olarak, valilik olarak, kamu kurumlarımızın yapmış olduğu, örnek veriyorum ilçede kaymakamlıkların festivallerinde her birisinde biz öyle işler yapıyoruz ki Türkiye'de ilkleri Batman'da yapıyoruz. Biz öyle işler yapıyoruz ki Türkiye'de tekleri Batman'da yapıyoruz. Biz öyle işler yapıyoruz ki Türkiye'ye model olacak işleri Batman'da yapıyoruz.
Şimdi gelin bu 277 projenin Batman'a kattıklarına birlikte hızlıca göz atalım.
Aşevleri projesini, Merhem projesini, Sosyal Market projesini, Vefa programını, TİD İslam projesini,
Devlet Millet Buluşması projesiyle 88 bin hane ziyaretini,
Engelli Aktif Yaşam Merkezi'ni, ücretsiz aile gıda destek kolisini, ücretsiz sağlık hizmetini, kadın buluşmalarını, hasta yatağı desteğini, toplu sünnet şölenini, glutensiz kafe ve fırını, glutensiz gıda desteğini, engelli araç istasyonlarını, akülü sandalye desteğini, anneye süt, bebeğe can projesini, kadın kooperatiflerini, bilmek kurslarını, toplu nikah şölenini, keten faaliyetlerini, taziye evi hizmetlerini, tandır evleri projesini, mobil sağlıklı yaşam aracını, ev tadilatı projesini, havayoluyla ücretsiz cenaze hizmetini, istihdam şampiyonları projesini, büyük esnaf buluşmalarını, engelli istihdamlarını, gençlik programını, ilçe ve belde belediyelerine destekleri, Mahallemiz Tertemiz kampanyasını, Millet Bahçesini, güneş enerji santrallerini, birinci sınıf atık getirme merkezini, katı atık entegre tesisini, yeni çöp konteynerlarını, çöp gazından elektrik enerjisini, 42 bin dönümlük imar planını, yeni yapılarda 14 madde uygulamasını, giysi kumbaralarını, araç takip sistemini, katı atık aktarma istasyonunu, Avşo Deresi temizliğini, 42 adet yeni kent parkını, İluh Bulvarı'nı, İstiklal Kent Parkı'nı, Habib Başkan Parkı'nı, Yaşar Kemal Parkı'nı, akıllı numarataj uygulamasını, yaz Kur'an kurslarını, Camilerimiz Mis Gibi Kokuyor projesini, DENAP projesini, ibadethanelerin temizliğini, köylerde yeni taziye evlerini, taziye evlerine mobilya desteğini, yeni eğitim yatırımlarını, EBAP projesini, dijital sektörde Ben de Varım projesini, tasarım beceri atölyelerini, 7-2 Robotik ve Teknoloji Festivali'ni, akademisyen öğrenci buluşmalarını, İmam Hatip Eylem Planı'nı, okullarda arıtmalı su sebilini, çocuk trafik eğitim parkını, okul güvenliği uygulamasını, kitap ve deneme test desteğini,
Yaz-kış spor okullarını,
sportif malzeme desteğini, yüzme bilmeyen kalmasın uygulamasını, sportif yetenek taramasını, Deneyap atölyelerini, spor akademisini, Hasankeyf Gençlik Kampı'nı, amatör kulüplere malzeme desteğini, kooperatif desteklerini, girişimcilik akademilerini, lojistik merkezleri, Teknofest atölyelerini, Teknokent Batman'ı, Aydın Konak Trafo Merkezi'ni, Sürücü Akademisi'ni, İl Gelişim Planı'nı, Ulaşım Master Planı'nı, Altyapı Master Planı'nı, Turizm Master Planı'nı, Batman Dijital Koordinasyon Sistemi'ni, köy ziyaretlerini, mahalle buluşmalarını, Vali Konağı Milletin Konağı projesini, vatandaş buluşmalarını, Valilik Proje Ofisi'ni, Devlet Mahallesi'ni, Türkiye'nin en güvenli şehri, ilçe hükümet konaklarını, Afet Koordinasyon Tırı Eminini, Arama Kurtarma Koordinasyon Merkezi'ni, mobil göç aracını, köy yolları beton ve asfalt çalışmasını, saha sektör ziyaretlerini, çocuk oyun gruplarını, sivil toplum merkezini, UMKE bölgesel tatbikatlarını, yeni arazi yolları, köylerde ekolojik durakları, mesire alanlarını, 293 köye bilgi levhalarını, 2199 yeni güvenlik kameralarını, parklarda ücretsiz Wi-Fi hizmetini, istasyon büfelerini, muhtarlık evlerini, ücretsiz taziye evi modelini, jandarma ve emniyete araç desteğini, kütüphanecilikte Batman modelini, mobil etkinlik sahne aracı, LCZ'li Bilim Merkezi'ni, ücretsiz etkinlikleri, kitap fuarını, gastronomi fuarını, tekstil fuarını, tarım fuarını, Festivaller Şehri Batman'ı, Kahve ve Çikolata Festivali'ni, Sağlık Festivali'ni, Tiyatro Festivali'ni, Ramazan etkinliklerini, ürünlerimizin tescillerini, Mor Kiryekus Manastırı'nı, Erzen Balıklı Gölü Restorasyonunu, Kozluk Kalesi Restorasyonunu, Ahmedi Hani Mesire Alanı'nı, Hasankeyf Kalesi Aydınlatmasını, Alışlı Mesire Alanı'nı, Kıradağ Mesire Alanı'nı, Malabadi Mesire Alanı'nı, Hasankeyf Arkeopark ve Şahap Vadisi'ni, köy duraklarına dijital kütüphaneyi, gezici kütüphaneyi, park şenliklerini, aile sağlık merkezlerini, onkoloji binasını, palyatif bakım merkezini, mobil sağlıklı yaşam aracını, hayvan bakım merkezini, mama üretim tesisini, anız yangınlarıyla mücadeleyi, ayçiçeği ikinci ürün projesini, serçe parmak projesini, hayvan sıvatlarını, yeşil kuşak projesini, TAKE projesini, çiftçilere hibe programlarını, özel ağaçlandırma projesini, tarla günü etkinliğini, gıda denetimlerini, arıcılık eylem planı projesini, balıklandırma projesini, hobi bahçelerinin yıkımını, kaçak villaların yıkımını, DSİ kanal içi ışıklandırmasını, yeni su kuyuları ve depoları, sera kentleri, zeytincilik projesini, kayıp kaçak su tespitini, Hasankeyf yolunu, Özgürlük Bulvarı'nı, şehir giriş taklarını, modern cadde ve sokakları, akıllı hibrit kavşakları, yönlendirme tabelalarını, Esentepe Şelalesi'ni, Savaro Deresi'ni, dekoratif aydınlatmaları, LED ışıklı yaya geçitini, modern dönel kavşakları, LED ışıklı sinyalizasyon direklerini, Batman Havalimanı kapasite artışını, uçak sefer sayılarının artışını, İzmir ve Antalya uçak seferlerini, Meretu Dağı yol yapım projesini, Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı'nı, 355.249 ton asfalt ve yama çalışmasını, yeni şehir yollarını, 844.000 metrekare parke taşı imalatını, modern köy yollarını, yeni grup köy yollarını, köylerde altyapı yatırımlarını, köylerde kanalizasyon yatırımlarını, modern otobüs filosunu, otobüs aktarma istasyonunu, otobüs park ve atölyelerini, yolcu dostu durakları, AYKOME uygulamasını, yeşil yürüyüş yollarını, şehir tanıtım totem levhalarını, Malabadi Tabiat Parkı'nı, trafik eylem planını, en ucuz içme suyu hizmetini, en ucuz ulaşım hizmetini,
İlçelere sokak aydınlatması projesini, ilçelere park projelerini, 45 mahallede her gün 40 bin ekmek dağıtımını,
ulaşım yatırımlarını, Yeni Kent Meydanı'nı, Necat Nasıroğlu Külliyesi Bilim Merkezi'ni, ilçe kütüphanelerini, il merkezinde kütüphaneleri, mağaraların turizme kazandırılmasını, Mereto Dağı Meryem Ana Kilisesi'ni, Sason Kom Manastırı'nı, Kozluk Termal Oteli'ni, Hasankeyf Kaya Oteli'ni, trekking yollarını, Beşiri Devlet Hastanesi ek binasını, Diktepe yolunu, Garzan ve Silvan Barajı'ndan su getirme projesini, 500 yataklı devlet hastanesini, diş hekimliği fakültesini, yeni sağlık tesislerini, tıbbi cihaz desteğini, afet ve acil durum lojistik alanlarını, tescil dışı alanların kazandırılmasını, Batman Çayı ıslah projesini, güvenlik altyapısına stratejik yatırımları, Oymataş Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'ni, Raman Organize Sanayi Bölgesi'ni, Samanyolu Tekstil Organize Sanayi Bölgelerini, Sera Organize Tarım Bölgelerini, Uydu Kent ve Ekolojik Turizm Projesi'ni, Kuyumcu Kent Projeleri, Küçük Sanayi Siteleri, Batray Raylı Sistemi, Alkol ve Madde Bağımlılığı Tedavi Merkezi, Perpira Köprüsü Restorasyonu, Sağlık Üssü Batman'ı, Bal Ormanı Projesi'ni, GAP Eylem Planı'nı, Evlilik Öncesi Eğitim Uygulaması'nı, Köylere ikinci tur ziyaretlerini, Sürdürülebilir Turizm ve Markalaşma Projesi'ni, İluh Deresi Kentsel Dönüşüm ikinci Etap Projesi'ni, Cumhuriyet ve Şirinevler Kentsel Dönüşümü, Engelsiz Taksi ve Park Projelerini, Engelsiz Dijital Kütüphaneyi, Kardeşlik Mescidini, Atık Su Arıtma Tesisinin biyolojik entegrasyonunu, yağmur suyu ve kanalizasyon terfi hattı projelerini, Valizim Hazır desteğini, hane ziyaretleri projesini, Kozluk Meydan projesini, Devlet Tiyatrosunu, Meretu Dağı Turizm Planı'nı, aydınlatmalı cenaze aracını, tarihi camilerin restorasyonunu, yeni çevre yollarını, Kadın Dostu Kent projesini, şehir duraklarında dijital kütüphaneyi, DİKA programlarını, İl Özel İdaresi iş makinalarını güçlendirmeyi, yeni tarım arazisi kazandırma projesini, afet riskini azaltma uygulamaları, petrol spor altyapı tesisleri, bağımlılıkla mücadele uygulamaları, kentsel dönüşüm projesi, çevre ilaçlama çalışmaları, kaçak ve metruk yapılarla mücadele, hava kalitesi artırma çalışması, yeni kent mezarlığı, yeni aile mezarlığı,
Türkiye'nin en büyük kent parkı Mavi Yeşil Batman projesini,
Hasankeyf Su Sporları Merkezi'ni,
Beşiğir Yolu projesini, ilçelere sokak sağlıklaştırma projelerini, rehabilitasyon merkezlerini,
BATMAN'DA 3 yıl. Bir şehrin sadece yolları, binaları değil, insanlarıyla birlikte geleceği de inşa edilir.
Batman'ın her mahallesine, her hanesine, her yüreğine dokundu. Sosyal dayanışmadan eğitime, sağlıktan çevreye, altyapıdan ulaşıma, tarımdan turizme uzanan bu büyük dönüşüm, birlikte yürüdüğümüz ortak bir emeğin eseridir. Bugün geldiğimiz noktada Batman daha güçlü, daha huzurlu ve daha umutlu. Çünkü bu şehirde yapılan her hizmetin merkezinde insan var. Ve her adımın arkasında milletle kurulan sağlam bir gönül bağı. Biz Batman için çalışmaya, Batman'ı daha ileriye taşımaya kararlıyız. Bu yolculuk devam ediyor ve biz Batman'la birlikte aynı inançla yürümeyi sürdürüyoruz.